Merhabalar, Türkiye'de işletilmekte olan teleferik sistemlerini tanıttığımız serinin ilk videosuna hoş geldiniz. Yayınımızda İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya ve Ordu'da kurulu olan dokuz teleferik sistemi hakkında bilgi vereceğiz. Ülkemizdeki diğer teleferik sistemlerini ise serinin ikinci videosunda tanıtacağız. Videomuzun sonunda geçtiğimiz yıllarda gündeme gelen ama bir türlü hayata geçirilemeyen bir projeyi hatırlatacağız. Boğaziçi Teleferik Hattı. İstanbul'un iki yakası arasında bir teleferik hattının kurulması fikrine yönelik görüşlerinizi merak ediyoruz. Ama önce işletilmekte olan teleferik sistemlerine bir göz atalım. İlk durağımız İstanbul. dört yüz yirmi metre uzunluğundaki Eyüp Pierre Loti teleferik hattı İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından bölgenin tarihi turistik yapısını desteklemek ve turistlerin kentin önemli seyir terasları arasında yer alan Pierre Loti Tepesi'ne erişimini kolaylaştırmak amacıyla yapılmıştır. Her biri sekizer kişi taşıyan tek yönde iki ve toplamda dört kabinle işletilen sistem tek ara direğe ve iki istasyona sahiptir. bir Kasım iki bin beş tarihinde işletime açılan teleferik hattının saatlik kapasitesi beş yüz yetmiş altı yolcudur. Öte yandan İstanbul'un ilk teleferik hattı Maçka Taşkışla teleferik hattıdır. on bir Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde hizmete açılan Demokrasi Parkı ve Beyoğlu Evlendirme Dairesi arasındaki ulaşım zorluğunu ortadan kaldıran teleferik hattı hem zaman tasarrufu sağlamakta hem de güzergahın eşsiz manzarası ile ayrı bir İstanbul keyfi sunmaktadır. Altışar kişi taşıyan toplamda dört kabin ile hizmet veren ara direksiz ve iki istasyonlu sistemin saatlik kapasitesi iki yüz seksen sekiz yolcudur. Teleferik hattı biri taşıyıcı, biri çekici olmak üzere iki halat ile işletilmektedir. Maçka ve Taşkışla'daki iki istasyon arasında yaklaşık kırk iki metrelik kot farkı bulunmaktadır. Ankara'da işletilmekte olan iki teleferik hattından biri olan Yeni Mahalle Şentepe teleferik hattı tek yönde bir saatte iki bin dört yüz kişilik toplu taşıma kapasitesi sağlamaktadır. Yeni Mahalle metro istasyonunda başlayan ve Şentepe merkezine kadar olan sistem dört durağı ve yüz altı kabine sahiptir. Teleferik sistemin uzunluğu üç bin iki yüz elli yedi metredir, kot farkı ise yaklaşık iki yüz metredir. İstasyona on beş saniyede bir kabin girmekte ve tek yönde yolculuk yaklaşık on dört dakikada tamamlanmaktadır. Yeni Mahalle metro istasyonundan çıkan yolcular kolayca teleferik sistemine aktarma yapıp kısa sürede Şentepe'ye ulaşabilmektedir. Ankara'da metro ile senkronize çalışan teleferik sisteminin trafiğin rahatlamasına yardımcı olduğu saptanmıştır. Başkent Ankara'nın Keçiören semtinde iki bin sekiz yılında hizmet vermeye başlayan ve saatte bin iki yüz yolcu taşıma kapasitesine sahip olan teleferik hattında toplam on altı kabin çalışıyor. Keçiören teleferik hattının Botanik Bahçesi ve Tepebaşı mevki Güçsüzler Yurdu olmak üzere iki istasyon bulunmakta. İstasyonlar arası bin altı yüz elli üç metre mesafe olan sistemde çalışan her kabin maksimum sekiz yolcu alabiliyor. Toplam üç bin üç yüz üç metrelik kullanım alanıyla ülkemizdeki en büyük şehir içi teleferik sistemlerinden biri olan bu hatta tek yön yolculuk yaklaşık yirmi dakika sürüyor ve seyahat ziyaretçilerine farklı bir Ankara manzarası sunuyor.
İzmir'in Bergama ilçesinde sekiz Ekim iki bin on yılında faaliyete geçen Akropolis Teleferik Hattı, Türkiye'nin ilk ayrılabilir gondol özelliğine sahip teleferik sistemidir. yedi yüz metre uzunluğundaki hattın temel amacı iki yüz yirmi metre yükseklikte bulunan Akropolis Antik Kenti'ne ulaşım sağlamaktır. Daha önce antik kente gelmek isteyen turistler üç buçuk kilometre uzunluğunda virajlı bir yoldan geçmek zorunda kalıyordu. Yapılan araştırmalar bu yoldan geçen otobüslerin yaydığı gürültü ve titreşimin antik yapılara zarar verdiğini ortaya çıkarınca saatte bin iki yüz yolcu kapasitesine sahip Akropolis teleferik hattının kurulmasına karar verilmiş. Ağustos bin dokuz yüz yetmişte dönemin Balçova Belediye Başkanı Ercüment Uysal, Romanya'nın Braşov şehrinde gördüğü teleferikten esinlenerek Balçova'da bir teleferik sistemi yapmaya karar verir. Türkiye'ye döndüğünde ülkedeki tek teleferik hattı olan Bursa Teleferiği incelemek için Bursa'ya gider ve hattın yapımında faaliyet gösteren şirketlerle görüşür. Belediye başkanı bir süre sonra hayalini gerçekleştirir ve Yeşiloğlu Tepesi ile Dede Dağı'nın zirvesi arasında inşa ettiği teleferik hattını yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte hizmete açar. Bakım ve güçlendirme çalışmaları için bir süre hizmet dışı kalan teleferik hattı on beş milyon Türk lirası maliyete yenilenerek otuz bir Temmuz iki bin on beşte yeniden işletime alınmıştır. Bir saatte bin iki yüz yolcu taşıyabilen sistem sekiz yüz on metre uzunluğundadır ve istasyonlar arası kot farkı yaklaşık üç yüz on altı metredir. Türkiye'nin ilk teleferik hattı olan Bursa Teleferik yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış üçte açılmıştır. Bursa'nın şehir simgelerinden biri olan teleferik hattı aynı zamanda yaklaşık dokuz kilometre yatay uzunluğu ile Türkiye'nin en uzun teleferik hattı özelliğine de sahiptir. İstasyonlarında bulunan eğlence merkezleri ve alışveriş dükkanları ile aynı zamanda bir cazibe merkezidir. Bünyesinde dört istasyon barındıran Bursa Teleferik'in ilk istasyonu Yıldırım ilçesindeki Teferüç istasyonudur. Teleferik hattının son istasyonu ise Uludağ'daki oteller bölgesidir. iki bin on dörtte altyapısı yenilenen teleferik hattı Teleferik Holding A Ş tarafından işletilmektedir. Antalya'nın Tahtalı Dağı'nda on altı Haziran iki bin yedi tarihinde açılan Olimpos Teleferik, Antalya şehir merkezinden elli kilometre mesafede Kemer ilçesinde bulunmaktadır.
Bey Dağları Milli Parkı'nın içinde kurulu olan tesis her yıl yaklaşık üç yüz elli bin kişi tarafından ziyaret edilir. Alt istasyondan iki bin üç yüz altmış beş metre yükseklikte bulunan zirve istasyonuna yolculuk on dakikada tamamlanır. Milli Park'ın içinden iğne yapraklı ağaçların ve bu bölge için karakteristik olan sedirlerin üzerinden zirveye gelen özellikle macera seven ziyaretçiler tesislerde yamaç paraşütü gibi aktiviteler yapma imkanı da bulur. Saatte dört yüz seksen yolcu taşıma kapasitesine sahip teleferik sistemin uzunluğu dört bin üç yüz elli dokuz metredir. Ordu Boztepe Teleferiği, Ordu'da Boztepe civarına hizmet veren bir hattır ve Ordu Belediyesi tarafından işletilmektedir. iki bin üç yüz elli metre uzunluğundaki teleferik hattı yaklaşık altı milyon dolar maliyetli inşa edildi ve hat dokuz Haziran iki bin on ikide hizmete açıldı. Alt kottaki istasyon şehir merkezinde Karadeniz sahilinde yer almaktadır. Dağ istasyonu Boztepe ise dört yüz doksan sekiz metre rakımdadır. Terminaller arasında yedi destek kulesi vardır. Her biri sekiz yolcu kapasiteli yirmi sekiz kabinle yapılan seyahat yaklaşık altı buçuk dakika sürmektedir. Şimdi biraz geriye gidelim ve defalarca gündeme gelmesine rağmen bir türlü hayata geçirilemeyen Boğaziçi Teleferik projesine yakından bakalım. Bundan tam otuz yedi yıl önce sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen üçte Tercüman Gazetesi'nde bir haberde Boğaziçi Köprüsü'nden sonra Avrupa ile Asya'yı ikinci defa birbirine bağlayacak Boğaz Teleferik Hattı projesinden bahsedildiğini görüyoruz. Kuruçeşme Kandilli arasında kurulacak hat ile saatte altı yüz kişinin taşınması hedeflenmiş. Teleferiğin denizden yüz metre yükseklikte yapılması, yolcunun dört dakika sürmesi ve daha çok turistik amaçlar için kullanılması planlanmış. sekiz ay süren fizibilite çalışmaları sonucunda hareket merkezleri Avrupa yakasında Kuruçeşme sırtları, Asya yakasında ise Kandilli Rasathanesi civarı olarak tespit edilmiş. Dönemin İstanbul Belediye Başkanı Abdullah Tırtıl da projeye olumlu bakmış ama proje etüt çalışmalarının ötesine geçmeyi bir türlü başaramamış. Benzer bir proje yıllar sonra Kadir Topbaş tarafından da gündeme getirildi. Boğaziçi Teleferiği olarak adlandırılan yeni projede vagonların rotası bu sefer Mecidiyeköy Altunizade arasına kaymıştı. Projeye göre Mecidiyeköy istasyonundan teleferiğe binen bir yolcu Zincirlikuyu istasyonundan geçtikten sonra on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün yanından Boğaz manzarası eşliğinde yolculuğunu tamamlayıp Asya yakasında Altunizade'ye varabilecekti. Maalesef bu projede önceki proje gibi fizibilite çalışmaları sonrasında rafa kaldırıldı, hayata geçirilemedi. Yurt dışında benzer örnekleri olan nehir veya kanal üstünde kurulu teleferik projelerin bir benzeri acaba İstanbul Boğazı'nda yapılabilir mi? Teleferik ile gerçekleştirilecek boğaz geçişleri ulaşım sorunu çözümüne katkı sunabilir mi?
Çelik halatlara bağlanmış bir vagonla havadan karşıya geçiş sadece turistlere mi çekici gelir, yoksa seyahat süresi ve rota açısından İstanbul'da yaşayanlara da hitap eder mi? Boğaziçi projesi gibi teleferik yatırımlarının İstanbul'da toplu taşımanın ve özellikle köprülerin yükünü azaltma potansiyeli var mıdır? Bu konudaki görüşlerinizi, yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz. KamuGözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.